Saygıdeğer meslektaşlarımız, derneğimiz üyesi olan olmayan, Gelir İdaresi Müdür ve Müdür Yardımcıları, özellikle dernek yöneticileri, bir taraftan meslek mensuplarının özlük ve mali yönden hak ve menfaatlerini korumaya ve iyileştirmeye mücadelesini verirken, aynı zamanda derneğimizin amacında da belirtildiği gibi ülkemizin ekonomik sorunlarını, özellikle de faaliyet alanımıza giren vergi kayıp ve kaçağı gibi konularda ve mensubu bulunduğumuz kurumun, özellikle vergi dairesinin sorunların tespiti ve çözümünde fikir üretmeliyiz ve fikirlerimizi de hayata geçirmede aktif rol almalıyız. Saygıdeğer konuklar, Antalya Şubesi olarak düzenlediğimiz bu etkinliği dernek genel merkezimizin görüş, öneri ve katkıları ile geleneksel hale getirmeyi düşünüyoruz. Geleneksel hale getirmek istediğimiz bu toplantılarda meslek mensuplarımızın mesleki sorunları ve meslek sorunları mensup olduğumuz kurumun sorunlarını, ülkemizin ekonomik mali sorunlarını görüşmek, konuşmak, tartışmak, çözümlerini koymak istiyoruz. Saygıdeğer konuklar, müdür, müdür yardımcısı ve diğer vergi dairesi çalışan maaş gibi ücret kıyaslaması çözüm önerileri hakkında grup sözcümüz İnsan Kaynakları Müdürü Uğur Ülker tarafından sunum yapılacaktır. Ücretle ilgili hayatın içinden ve gerçeğinden birkaç şey söylemek istiyorum. Kamusen'in yaptığı araştırmaya göre Mart 2008 tarihli ve açlık sınırı 953 YTL, yoksulluk sınırı ise 2503 YTL. Vergi dairesi müdürü olarak aldığı maaş ise Mart ayı itibariyle 1950 YTL'dir. Eşim ve oğlumla lokantaya gittiğimde garson tarafından elimize uzatılan menünün sağ tarafındaki fiyata bakmadan sipariş vermenin keyfini yaşamak istiyorum. 30 küsür yılın sonunda emekli olduğumda da yoksulluk sınırı olarak kabul edilen maaş kadar emekli maaşı bağlamasını yeterli buluyorum. Saygıdeğer konuklar, bu etkinliğimizin düzenlemesine bizlere yardımcı olan ve katkı yapan Manavgat Vergi Dairesi Müdürümüz Mustafa Çoban'a, etkinlikte görev alan Nuri Karakuzu, Muzaffer Cılız, Uğur Ülker, Sevil Bellikan, Yücel Temiz, Sevil Karakaya, şu anda Hülya Hanım yok, kendisi abisinin rahatsızlığı nedeniyle burada yok, Hülya Kara ve Bülent Akay'a bugünü sizlerle paylaşmak, katkı yapmak üzere Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den, Adana'dan ve Bursa'dan gelen Genel Başkanımız Sabri Şahiner ve şube yöneticilerimize, bizleri yalnız bırakmayan, desteklerini esirgemeyen Antalya Grup Müdürlerimize ve toplantımıza katılma nezaketi gösteren, katılımları ile bizleri onurlandıran ve her zaman derneğimizi ve dernek çalışanlarını destekleyen Vergi Dairesi Başkanımız Sayın Mahmut Sütçü'ye şahsım ve yönetim kurulu adına en içten dileklerimle teşekkür ediyor. Hepinize saygıyla selamlıyorum.